Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugün yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi. E, Lohman Sandy horozlarımız, yaklaşık on dört on beş tane horozumuz var. E, bunları dışarıda bir çadırımız vardı, oraya koydum. E, burada duruyorlar. Şöyle göstereyim daha yakından da. Şöyle horozlarla beraber dışarı çıkalım. Bu kümesi çok nadir satacağımız hayvanları veya e, hasta hayvanları revir olarak kullanırız. E, yaklaşık on dört on beş tane horozumuz var. E, bu horozları e, Ankara Kazan'da biliyorsunuz bizim yerimiz. E, Ankara içinde e, gelip almak isteyen arkadaşlara hediye edeceğim. Yani teker e, bir veya iki tane olmak şartıyla e, kişi başı. E, gelip e, hem çiftlikte e, sosyal mesafeyi koruyarak e, hem oturur selamlaşırız. Ondan sonra da e, çiftlikten horozunu teslim eder. E, şeyi bitiririz. E, bu horozları herhangi bir kesme veya satma gibi bir durum olmayacak. E, bunları hediye etmek istedim. Ankara içinde e, Lohman Sandy horozunu merak eden, beslemek isteyen e, tavuk sever, hobici arkadaşlara duyurulur. E, kümesimize gelip çiftliğimize Kazan Çimşit, e, Çimşit köyünde girdiğiniz zaman herkes bizi tanır. Yumurtacı deyince, Yumurtacı Erkan veya Bülent dediğiniz zaman herkes bizi tanır. Ee, şöyle son kez horozları biraz daha göstereyim. Lohman Sandy. Yani Tintet'in hafif üstünde siyahları var. Ayakları daha da büyük. Ee, iki tane de kümeste var. Onları alamadık hala. Onlar daha heybetli. Ee, şu an ötmüyorlar ama e, sesleri de gayet güzel. Şöyle çıkalım kümesten. Diğer kümeslere doğru geçelim. Dediğim gibi bu kümeste herhangi bir tavuk beslemiyoruz. Yani kümes demeyelim, çadır. Ee, bazen çıkma bir şeyimiz olunca, bazen yem fazlası olunca veya e, plastik yemlik, ızgara, ıslanmamasını istediğimiz şeyleri e, bu kümese getiriyoruz. Zaten bu kümes, şey, bu çadır burada vardı. Şimdi buradan çıkalım. Bugün hava güzel. Ee, güzel dediğim yani güneş var. Ee, hava soğuk. Bu sefer son kümesten başlayacağız. Lohman sendilerimiz e, yaklaşık kırk koliye ulaştık. Şey, kırk değil, altmış koliye ulaştık. kırk Cuma günü dün. Artık günlük beşer beşer veya altışar altışar artıyor koliler. Ee, hızlı bir şekilde devam ediyor. Ne zaman duracak? yüz otuz yüz otuz beş koliye yaklaşınca herhalde bir duraksama e, bekliyoruz. Şimdi kümesimize girdik.
Lohman Sandy bin sekiz yüz adet olan son kümesimiz burası. Önce hemen kümesimize girdiğimiz zaman yapmamız gerekenlerden biri kümesimizin yavaşça hayvanları ürkütmeden, bakın hayvanların içine giriyorum, fazla ürkme yok. Zaten yumurtlama vakitleri, yani follukları görüyorsanız hafiften oturmaya başlamışlar. Hemen dereceye bakıyoruz. yirmi derece altmış iki nem, gayet normal. Nemi yetmiş beş derece falan çıkarırsanız içeride amonyak kokusundan duramazsınız. Ee, zaten bir deneyin. İçeride havalandırma yapmayın. Abi bir yarım saatliğine deneyin. Bu nem yetmiş beşlere çıkacak. İçeri girdiğinizde gözünüz yanacak. altmış, elli beş bu civarlar iyidir. Şu an burada hem konuşma hem boğaz yanıklığı falan hiçbir şey yok bende. Niye yok? E, çünkü amonyak kokusu yok, nem. Havalandırmayı sağlamışız. Bunu nasıl sağlıyoruz? Ya fana açıyoruz ya da fana gerek kalmadan işte böyle soğuk havalarda kapı büyük olduğu için telli ızgara koyuyoruz. Oradan e, hava, sıcak hava oradan çıkıp soğuk hava üstten sirkülasyon yapıp içerideki hava değişimini sağlıyor. Ara ara da e, üst camları çıkarıyoruz. Bir arkadaşımız sormuş, hem ısıtıcıyı çalıştırıp hem camların veya şeyleri, kapıları niye açıyorsunuz? Hava sirkülasyonunu sağlamak için, içerideki nemi kaybetmek için. Kışın kümeste e, ısı dengesini sağlamak zordur. Ki benim gibi otomatik bir kümesiniz yoksa, yani benim şu an bir otomatik ısıyı sağlayacak bir kümesim yok. Ben bunu yaptırabilirim bir elektrikçiye. E, sağ olsun söyleyen arkadaşlar da var. Hem ısıtıcıyı hem fanı hem dereceyi birbirine bağlayacak bir sistem kurabilirim. Ama şu an e, hem ona para harcamak istemiyorum hem de çiftlik benim olmadığım için ona bir yatırım yapmak istemiyorum. Dediğim gibi derece çiftliğe girdiğiniz zaman kontrol edeceğiniz ilk noktadır. İkinci nokta nipeller. Nipeller vuruyor mu vurmuyor mu diye nipelin en sonuncusuna geleceksiniz. Şöyle göstereyim. Vuracaksınız, nipelden su geliyor mu? Nipelde herhangi bir e, tıkanma veya başka bir şey var mı diye kontrol edeceksiniz. Ondan sonra kümeste yavaşça komple köşeden köşeye hayvanların içinde bir dolaşıp ölü var mı? Yumurtayı plastik ızgaranın üzerine bırakan var mı? Veya gezerken tavukların hafif burunlarına, burunlarında bir akıntı veya e, burunlarında bir akıntı veya e, düşünen, e, yatık, çökmüş olan, halsiz olan bir tavuk var mı? Gördüğünüz an onu alıp, zaten fazla gücü yoktur, alıp hemen revir veya bu tavukların içinden çıkarmanız lazım. Ee, onun dışında şöyle tavukları fazla rahatsız etmeden. Normalde saat on ikiden önce, saat şu an on. on ikiden önce e, fazla tavukların yumurtladığı yere yanaşılmaz. Şu an bu arkadaş yeni yumurtlamış. E, tavuğun şey, yumurtasını artık terk etmesi lazım. Gördüğünüz gibi burada da var. Daha yeni yeni, yani saat e, şu an tavuklarımızda saat olayı şöyle. Saat birde yüzde doksan yumurta çıkıyor. Yani saat atıyorum bir anda altmış koli çıkıyor. Böyle diyorsunuz ki ya akşama kadar bu çok olur, olmuyor. Ondan sonra ya bir koli ya bir buçuk koli çıkıyor. Yani olayı tamamıyla yüz saat bir, bir buçukta bitiriyorlar. Ee, daha ondan sonra bir şey gerek kalmıyor. Şimdi bu kümesten çıkıyoruz. Yani bugünkü konumuz horozlarla giriş yaptım. Ee, orada giriş yaptım.
Horozlara ses.
Sessiz olmak zorundaydım orada. Ee, O yüzden ee, bu kümese gelince artık bugün konusu da şuydu. Kümeslerde dikkat edilmesi gereken şeyler. Yani kümese ilk girdiğinizde, sabah geldiniz, kümesinize girdiniz, nelere bakmak şeyin e, bakmak gibi bir derdiniz var. Neler yapmanız lazım? E, kümeste bir sıkıntı görüyorsanız ne yapmanız lazım gibi. Herhangi bir nipel kaçağı yok görüyorsunuz. Nipel kaçağı yoksa, yemlerinde bir sıkıntı yoksa, hayvan yeme gidiyorsa e, ve böyle oynamaya hevesli, sakin, e, bir kısmı da böyle hareketliyse kümeste bir sıkıntı yoktur. Hem derece olarak hem de nem olarak bir sıkıntı görmediğimiz için. Şöyle tavuk çöküyorsa şu hareket çökme, e, çok fazla ses çıkarma, e, bu hareketler yumurtanın e, geleceğine habercidir. Yani tavuk yumurtlamaya başlayacak demektir. E, bu da bilginiz olsun. Bu tintetlerimiz, ya gördüğünüz gibi tintetlerle aslında e, sendiler birbirine benziyor. Sadece üzerinde biraz e, fazla, siz söyleyin, siyahlık var şeyin, e, sendilerin. Şimdi o kümesi geçtik. Tintetleri zaten çok e, kanalımı takip eden çoğu insan tintetleri ezbere biliyor. E, bu hayvanları ezbere biliyor. Şimdi bu kümese gireceğiz. İkinci kümesi yani. Burada da yaklaşık bin iki yüz hayvan var. Bakalım buradaki derece, nipellerde herhangi bir sıkıntı var mı? Ee, onlara bakıp su geliyor. Yemlikler dolu. Hayvanlarda ses var. Yumurtlamak istiyorlar. Şöyle yürürken bakıyorum. Ee, çökmeler var. Şöyle gördüğünüz gibi çöküyor hayvan. Bu çökme ben yumurtlamam lazım. Yumurtlayacağım. Az kalmış. Sana para kazandıracağım Bülent abi der gibi. Şimdi buraya gelelim. yirmi nokta beş, elli altı nem. Süper bir kümes. Derece biraz daha artabilir ama yirmi derece iyidir. Bakalım folluklara doğru geçelim. Bir sıkıntı var mı? Bir tane yemliğimiz düşmüş. Muhtemelen e, içindeki yem azalınca e, vurup düşürmüşler. Buradaki folluk doluluk oranı daha iyi. Şu yemliğimizi kaldıralım. Evet, yemliğimizi kaldırdık. Çok fazla rahatsız etmiyorum. Altlarında yumurta var. Neredeyse follukların çoğu dolu. Ee, yeni yarkalarda fazla tavuğu, bazı meraklı arkadaşlarımız var. Ee, tavuğun içine çok fazla e, girip e, tavuk yumurtladı mı yumurtlamadı mı devamlı girip rahatsız edenler var. Telefonla yarka verdiğim kişiler de soruyor. Abi ben onu bakıyorum. Devamlı bakmayacaksınız. Tavuk follukta güvenilir olmak ister. Yani stres sokmayın hayvanı. Şu an benim yaptığım bile yanlış. Çok fazla yaklaşıyorum video çekmek için. O yüzden yavaş yavaş uzaklaşıyorum. Hayvan rahat rahat yumurtasını yapsın.
Gelelim bu tarafa. Işıklandırma. Ya böyle loş. Öyle e, bembeyaz komple ışığı vurmak değil de böyle loş. Yani yarı sabah yarı e, kapalı gibi bir şey. Bu ışık iyidir. En fazla rahatsız etmez. Akşam onda kapatıyoruz. Şöyle görüyorsunuz hepsi çöküyor. Çökmeler iyi bir şeydir bizim için. Şöyle devam edeyim. Bu kümesten de çıkalım. Işığa gelince e, sabah gün ışığıyla beraber hayvanların ışığı açılıyor. Akşam da dokuz buçuk on gibi otomatik zaten kapanıyor. Evet. Yem arabamız. Bu da birinci kümes. Birinci kümesi de bitirip e, videoyu sonlandıracağım. Buranın da hep beraber sizinle beraber hem horozlarımızı çektik hem de e, siz söyleyin e, kümeslerimizi güzelce kontrol ettik. Nem ve e, nem ve sıcaklık oranlarını kontrol ettik. Şöyle en başta şöyle geliyorum. Burada örneğin son ahırda ısıtıcı yanıyor ama bu birinci ve ikinci ahırda ısıtıcıya gerek yok. Son ahır biraz büyük olduğu için orada yakıyoruz. Ama burada ısıtıcıya gerek yok. Bunlar gündüz vakitlerinde e, kapıyı da açmamıza rağmen e, istenilen sıcaklığı ve nemi veriyor burası. Bu nasıl oluyor? Bu deneysel gibi düşün. Yani artık çocuklar da öyle. Günün sıcaklığına göre bu kümesin, yani kendi kümesinizi bileceksiniz. Bu kümeste şurayı açarsam derece ne kadar düşer, e, U F O'yu açarsam ne kadar çıkar gibi ayarlamaları bilmeniz lazım. Şu an bakıyoruz. E, şöyle bir daha açayım. yirmi nokta beş, elli dokuz nem. Süper. Bu kümeslerinizde olduğu zaman e, derece kümeslerinizi daha iyi kontrol edersiniz. Tekrar söylüyorum, nem yetmiş beş dereceye bir çıksın burada. Şu an sizinle böyle on dakika konuşuyorum, konuşamam. Yani ya öksürürsünüz ya boğazınız yanar. O asit, o amanyak kokusu sizi mahveder. Şimdi ızgaralarla beraber gübre alta gidiyor. E, doğal olarak havaya, tamam ayakları buluşmuyor ama havaya bir amonyak kokusu geliyor. Bu, siz bu kokuyu ve bu amonyağı bir an önce dışarı salmanız lazım. Bunun için de güzel havalandırmanız olması lazım. Bu kapı tamamıyla harika bir şey. Bütün şeyi dışarı çekiyor, amonyak kokusunu. Ve arada gün içerisinde, kışın fazla çalıştırmıyoruz ama iki saatte, üç saatte bir, sabah saatleri değil, on, on iki ve üç. Bu arada üç dört dakikalık fan çalıştırması yapıyoruz. Dereceyi çok hızlı düşürdüğü için fazla çalıştırmayın. Tavukların kümesin derecesi bir anda yirmi beşten yirmiye düşmesin. beş derece hayvanı hasta edebilir. O yüzden ara ara şöyle bir dakika, bir buçuk dakika çalıştırıp Hay, içeride bir bir derece, iki derece sıcaklığı düşürüp o sırada da nemi çok daha hızlı düşürürsünüz. Nem bir anda yetmiş ise altmışa düşer. Ne olur? İçerideki hava. Bir de kapıları açarsınız. Çok fazla değil ama bak bunun ayarı çok önemli. Bir anda hayvanı üşütmeyeceksiniz. Çok yavaş. İçeriden şöyle çok güzel bir rüzgar esintisiyle beraber pis hava şey amonyaklı nemli hava çıkacak. İçerideki hava o zaman size iki üç saat daha idare eder. Zaten gündüzün sıcaklığıyla e, gecenin sıcaklığı bir olmadığı için akşam zaten çok soğuk hava olduğu için camlardan e, ve kapıdan zaten yeterince e, nem çıkıyor. Hatta kapıyı kapatıyoruz belli bir saatten sonra. Ondan sonra içerinin sıcaklığını takip ediyoruz. Ne neminde ne de bir sıcaklığında bir sıkıntı olmuyor. Çünkü akşamları hava soğuk oluyor. Tekrar söylediğim gibi bu kümesten de çıkıyorum. Rahat rahat yumurtalarını bıraksınlar. Dışarıda bir iki dakika sohbet edip konuyu bitireceğim. Bugün pazartesi, cumartesi, pazar biriken yumurtalarımızın müşterileri hem buraya gelecek hem biz onlara gideceğiz. Ee, yoğun bugün olacak. Ee, tekrar e, horozları bahsettim. on dört on beş horozum var. Dediğim gibi yorumlara yazarsınız. Ee, Ankara'da olan arkadaşlar bir veya iki tane vereceğim. Ee, herhangi bir ücret almayacağım. Ee, hobiciler e, veya merak eden arkadaşlar gelip alabilir. E, tekrar söylüyorum, yani hızlı biteceğini düşündüğüm için e, daha sonra yazan arkadaşlara eğer eline ulaşamazsa veya kalmadı gibi bir cevapla karşılaşırlarsa lütfen üzülmesinler. E, nasip diyelim, kısmet diyelim. E, böyle geçelim. Hem de e, benim yani on beş yirmi tane satsam ya üç yüz beş yüz lira gibi bir rakam tutacak ama gerek yok. Böyle bir e, şeyimiz olsun. E, <clears throat> ne bileyim, içimden geldi. Hem de Lohman Sandy'yi merak eden horozların çok vardır diye böyle vermek istedim. Ee, onun dışında e, dediğim gibi Kahramankazan Çimşit Köyü ama benim numaram zaten Instagram adresimizi takip edip oradan e, araya bastığınızda bana ulaşabiliyorsunuz. O konuda da bir sıkıntınız yok. E, durumlar bu şekilde. E, videoların altında yorum olarak e, kümeslerle ilgili merak ettiğiniz, kafanıza takılan şeyleri e, bana sorabilirsiniz. Herkese hayırlı pazartesiler, e, hayırlı e, haftalar diliyorum. Lohman Sandy'ler içinde, e, yarkalar içinde e, Instagram adresinden benim numaram ara kısmında var. E, araya bastığınız zaman numaram çıkıyor. Oradan da irtibata geçebilirsiniz. Herkese hayırlı haftalar, iyi günler diliyorum.